Merhabalar, Kavacık Park Inn Radisson Otel Turumuza hoş geldiniz. Burası bizim spor salonumuz. Burada hem güç hem de kondisyon antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. Hemen yan tarafta sizi bench pressler ve ağırlıklarımız karşılıyor. Diğer tarafta sizi koşu bantlarımız ve bisikletlerimizle karşılıyorlar. Hemen sizi yan tarafta bir asansör karşılıyor. Şimdi restorana geçiyoruz. Evet, burası bizim restoran girişimiz. Hemen sizi sağ tarafta alkolsüz içecekleriniz ve kahve içebileceğiniz bir yer karşılıyor. Restoranımız açık, ferah ve e, kapasite olarak da iki yüz kişinin üzeri kapasitesi bulunuyor. Hemen ilerliyorum. Sizi bir kahvaltı salonumuz karşılıyor. Kahvaltı salonumuz açık, ferah ve hemen köprü üzerinde bulunuyor. iki yüz kişilik kapasiteyle sizi bekliyoruz.